Onluk bozarak çıkarma yaparken çok basit bir metot öğreteceğim arkadaşlar. Hemen örnek bir işlem yazıyorum. yetmiş ikiden on dört çıkarıyoruz. ikiden dört çıkmayacağı için hemen onluk bozuyoruz değil mi buradan? on ikiden dört çıktı. Ne kadar eksik? Yani ikiden dört neden çıkmıyor? Ne kadar eksik? iki eksik değil mi arkadaşlar? Öyleyse hemen pratik bir şekilde buradan aldığımız onluğun içerisinden o ikiyi çıkarın ve kalanını buraya yazın. Yani onluk bozdum buradan. ondan iki çıktı sekiz ve altıdan bir çıktı beş. İşlemin sonucu elli sekiz. Hemen başka bir örnekle pekiştirelim. otuz beşten on sekiz çıkarırken yine birler basamağında aynı şeyi uygulayacağız. beşten sekiz çıkmıyor. Neden çıkmıyor? Ne kadar eksik? beş ne kadar eksik? üç eksik. Öyleyse buradan aldığımız onluğun üçünü çıkaralım içinden ve geri kalan yedisini hemen buraya yazalım. ikiden de bir çıktı. bir. İşlemimizin sonucu on yedi. Son bir örnek daha. Pekiştirme olsun diye. otuz üçten on sekiz çıkarıyoruz bu defa. üçten sekiz çıkmıyor. Neden çıkmıyor? Çünkü tam beş eksik. Öyleyse buradan aldığım onluğun beşi oraya gitti. Geriye beşi kaldı. Ve ikiden bir çıktı. bir. Matematik, pratik.